Selam arkadaşlar. Oyun oynayacağız. Bu bölümde Stumble Guys oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım oyunumuza. Bir oyun oynayacağım. Çok uzun sürmesin. Belki ikinci oyunu ilerleyen zamanlarda siz isterseniz like'ınıza bağlı. üç abone üç like gelirse iki bölüm çekeceğim. Siz ne isterseniz ee, belki maç oyunları da gelebilir. Diremlik ben oynuyorum. Belki öyle oyunlar da gelebilir tek başıma. Brawl Stars gelebilir. Roblox'ta hikaye oyunları gelebilir. Bunun, bu oyunu Kuzi ile oynayabiliriz. İlk videodan tanıdığınız Kuzi. Koyun sanan kendini. Çok komiktir. Ama hiç güldüremez. O şimdi videosunu kendi çekiyordu. Ben de dedim kendi videomu çekeyim. O çekiyor. Niye ben çekemiyorum? Sonra ben de çekmeye başladım işte. Ama hep o kendi oyunlarını seçiyor. İşte benim gibi seçici oyuncu değil. Benim kadar. Şimdi bana tip tip bakıyor. Deli deli hareketler yapıyor. Ben bir şey demiyorum bu arkadaşa. Bunlar işte arkada kalan ağlayan oyuncular. Bana çok olunca hakkımı helal etmiyordum oyuncular. Ama bakalım birincilikte bitirebilecek miyiz? Beni bulanlar yoruma yazsın. Bulanların yorumuna beğeni atacağım. Hiç sevmedim bu harita. Demin oynuyordum. Düştüm, kaybettim. Bu bunda kazanabilen varsa bana yazsın nasıl kazandığını. Çünkü ben oynayamıyorum. Ya bu oyunu nasıl oynuyorsunuz anlamıyorum. Pervane itiyor da itiyor, anlamadım. Baksanıza ya. Bir, bir tur daha oynayabiliriz arkadaşlar. Çok kısa sürdü. Ya ayrılı zaten kaybettik. Ana kazanmışız lan. Son anda kazanmışız arkadaşlar. Görmedim ben. Düştüm. Oyun bitti. Belki sekiz kişi olsaymış kazanamayacakmışız. Bu sevdiğim haritalardan ama o hortumu hiç sevmiyorum.
Önümdeki kişi bir yere takılırsa alırım hemen. Öndeyim arkadaşlar. Düşmedi. Profesyonel. Burada takılmamam lazım. Hayır. Burada takıl, düştü. Düşmedim. Devam et. Hayır, düştü ama. Düştü ama. Arkadaşlar videomuz sona geldik. Kendinize iyi bakın. Bu oyuncu şansa bala yendi. Hile var bu oyunda. Düştü ama düşmemiş gibi oldu. Ben de anlamadım. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar, yorumları bekliyorum.